Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine hamilelere özel yürüyüş videomuzda sizlerle beraberim. Yine karnıma topu koyuyorum. Çok güzel bir doğa ortamındayız. Kaz Dağları'ndayım yine. Muhteşem bir ağacın altında sizlerle birlikte yürüyüş yapacağız. Siz camlarınızı açıyorsunuz. Eğer ofislerinizdeyseniz yine ofiste de camınızı açabilirsiniz. Açık havayı, oksijeni teneffüs ederek hareketlerimize başlıyoruz. Evet, şimdi burada olduğumuz yerde dik duruyorum. Omuzlarım geride, göğüs kafesimi dışarıya çıkarmıyorum. Bu çok önemli. Yandan baktığınızda kalçanız içeride, geriye atmıyorum. Kalça sıkı, karın kasım içeride, omuzlarım dik. Kollarımı iki yana savurarak yürümeye ve ısınmaya, hareket etmeye başlıyoruz. Evet, dizlerimi hafif hafif kaldırarak, burada tempoyu kendinize göre ayarlayın. İster hızlı ister yavaş. Ama ortam çok güzel gerçekten burada. Sizler için buradayım. Sizlere daha güzel yerleri göstermek, daha güzel ortamlarda birlikte egzersiz yapmak için her ne kadar ben kamera karşısında önünde olsam da siz de kameranın arkasındasınız. Benimle berabersiniz. Birlikte yürüyüş yapıyoruz. Evet, egzersiz yapmak neden önemli? Kan dolaşımımız hızlanıyor, metabolizmamız hızlanıyor ve hamilelik süresince oluşan olumsuzluklardan kurtulmak için egzersiz yapıyoruz. Hareket ediyoruz. Her yerde, her şartta, her koşulda hareket etmek şart diyorum. Şimdi dizlerimi yanlara doğru hafif hafif kaldırabildiğim noktaya kadar ellerinizle derecelendirebilirsiniz de tam yanlarınızda, karnınızın hizasında ellerinizi bu şekilde açık tutarak dizlerinizi bir sağa bir sola doğru, ayak bileğinizi içeriye çekmeden, ayak bileğinizle diziniz aynı mesafede kaldırıp indiriyorsunuz. Nefes al, ver. Her adımı yere bastığınızda nefes alıyorsunuz. Kaldırdığınızda veriyorsunuz. Al, ver. Bu kadar da kaldırabilirsiniz. Açı önemli değil. Önemli olan kaldırabilmeniz. Bunu unutmayın lütfen. Al nefes, ver. Tam bir sonbahar havası. Şu an gerçekten güzel bir atmosfer. Üşüyor muyum? Birazcık. <laughs> Ama yine de hava güneşli. Evet, iyice tempomu düşürüyorum. Evet, şimdi burada olduğum yerde yine yürümeye devam ediyorum. Ofiste çalışanlar için de aynı şey geçerli. Kısa bir yürüyüş videosu, etkili, en azından hareketsizliğimizi engellemek adına yaptığımız bir egzersiz bu. Hem yürüyüş hem kaslarımızı güçlendirme. Şimdi burada öne tekme atıyorum. Bir sağ bir sol.
Göğsümü içeri kapatmıyorum. Göğüs kafesim karşıya bakıyor. Çok fazla şişirmiyorum. Sağa ve sola. Hafif hafif. Evet. Burada bacaklarınızı hissedin lütfen. Öne doğru atarak yağlardan kurtuluyormuşuz gibi bacaklardaki yağlardan at, uzaklaştır. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Şimdi topuklarımı geriye doğru, dizimi bükerek arkaya doğru, arka bacak kaslarımızı da çalıştırmamız çok önemli. Özellikle oturarak çalışanlar veya uzun süreli oturanlar için arka bacak kasları kısalıyor. Kaslarımızı güçlendirmemiz için de arka bacak kaslarını, topuklarınızı bu şekilde kalçaya doğru iterek, eliniz karnınızda olabilir. Özellikle 6-9 ayda karnımızda ağırlığımız aşağıya doğru baskı olduğu için tutma ihtiyacı, karnımız düşecek gibi sanki tutma ihtiyacı duyarız. Bebeğimizi koruma odaklı, anneliğin içgüdüsü, bebeğimizi koruruz. Karnımızı tutarak bu şekilde adım atabilirsiniz de. Kaslarımızı sürekli uyarmamız gerekiyor hamilelikte. Hamlamamamız için de bu önemli. Sürekli egzersizle, tabii 24 saat değil bu. Sürekli egzersiz demek 2 saatte bir ayağa kalkıp 10 dakika bu egzersizi yapsanız sizin için çok büyük faydası olur. Topuklarımızı geriye, bacaklarımız çalışır. Bacaklarımız güçlendikçe daha fazlasını ister sizden. Yapmazsanız 3 dakikada, 2 dakikada yorulur bırakırsınız. Bırakmamak için de hareketleri minimumla başlayıp maksimum yukarıya doğru yavaş yavaş arttırarak devam ettirmenizde fayda var. Son kez. Şimdi bacaklarımı açıyorum. Dizlerimi iki yana göstererek ayak parmak uçları da dışa doğru. Elim karnımda. Nefes al, ver. Eğer karnınız çıkmadıysa eller kasıkta. Kalçamı aşağıya doğru itiyorum. Al nefes, ver. Özellikle ofiste çalışanlar çeneleri hep aşağıya doğrudur bilgisayara bakmaktan. Bunu önlemek adına günlük yaşantınızda da mutlaka çenemiz tam karşıya bakacak şekilde, düz şekilde duracak. Ve bu şekilde egzersizleri ekranı çok aşağıda değil, biraz daha böyle seviyesini yukarıya koyarak yapabilirsiniz. Aşağıya bakmak, özellikle bu teknolojik aletleri kullandığımız için her zaman bu şekilde duruyoruz.
O duruşumuzu engellemek, buradaki kat izlerini yok etmek için tam karşıya bakarak boyun kasımızı da aktive ediyoruz burada. Yukarıda nefes alıyorum. Dizlerimi bükerken veriyorum. Al. Son 5, 4, 3, 2, son kez burada kaldım. Kısa kısa aşağıya itiyorum. Üst bacakları hissedin. İç bacak, üst çok önemli bizim için. Özellikle iç bacaklar doğum sırasında. Son. Yavaşça kalktım. Şöyle sallıyoruz bacakları. Öne doğru. Çok iyi. Bol oksijenli bir ortamda. Gerçekten bu havayı alabilmek, teneffüs edebilmek çok güzel. Sallayın bacaklarınızı. Duruşumuzu hiç değiştirmiyoruz. Aşağı bakmak yok, omuzları düşürmek yok. Son kez. Evet. Burada kollarımı öne uzattım. Karın kasımı içeri çekiyorum. Göbeğimi değil. Karın kasımı içeri çektim. Kollar önde. Nefes al. Aç. Göğüs kafesini tam karşıya göster ve karşıya doğru bakarak. Nefes al. Bacaklarım sabit. Kalça genişliğinde ayaklarımı açıyorum. Ayak parmak ucum karşıya bakıyor. Ben de tam karşıya bakarak sırt kaslarımı aktive ediyorum burada. Özellikle ofiste çalışanlar bunu mutlaka yapın. Sırtınız açılsın, omuzlar rahatlasın. Omuzların sıkışmasını engelleyelim. 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bıraktım. Yine yürümeye devam ediyorum. Adımlarımızı hiç kesmiyoruz. Kollarımızı rahat bırakalım. Şimdi ağaçtan bir şey toplar gibi sağ kolumu uzattım, çektim. Sol kol adımla beraber. Sağ. Adım atmaya devam. Sol. Sağ. Çek. Sol. Çek. Kopar ağaçtan meyveyi. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Al nefes, çek. Al, çek. Al, çek. Yapraklar gerçekten çok güzel görünüyor.
Al, ver, al, ver. Çok güzel. Ofiste kim ne der, ne yapıyorsun, ne işin var böyle diyenlere hiç kulak asmayın. Siz bildiğinizi yapın. Doğru bir tane egzersiz yapmak bedeniniz ve bebeğiniz için çok önemli. Bu yüzden harekete devam. Çok kalabalık bir ortamdaysanız toplantı odasında yapabilirsiniz. Lavaboda bile yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Günlük 5 dakika, 10 dakika sizin rahatınız ve sağlığınız için çok önemli. Son sağ, son sol. Güzel. Burada kaldım. Şimdi kollarımı uzatıyorum. Nefes al. Nefesi verirken aşağıya çift yaylanıyorum. Kalkıyorum. Nefes al. Yukarı al nefes. Çok geniş bir ortama gerek yok. Adımlarınızın yettiği, ayakta durabildiğiniz bir yer yeterli. Kolunuzu açabiliyorsanız ne ala, açamıyorsanız hiç problem değil. Ayakta durmanız ve hareket etmeniz önemli olan. Son 3, yaylan. Son 2, son kez. Burada kaldım. Sol bileğimi tutuyorum. Sağa doğru hafifçe çekiyorum, uzatıyorum. Omuzlarım, kollarım rahatlasın. Geliyorum. Sağ bileğimi çekiyorum ve bırakıyorum. Hepinize sağlıklı bir gebelik geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, pilatesle kalın ve benimle kalın. Mutlaka beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayın. Hoşça kalın.